Arkadaşlar bugünkü videomuzun temel konusu Milli Eğitim Bakanı. Neden mi? Çünkü gündemden düşmüyor beyefendi. Beyefendinin işi gücü dönüp C H P'ye saracak ya da X bir partiye saracak ya muhalefet partisine saracak. Ya arkadaşım sana soruyorlar L G S'den pis koku geliyor diye. Pis koku geliyorsa C H P'den geliyor. C H P'den çıkın, o pis koku gelmiyor diyor. Ama günün sonunda diyorlar ki L G S ile ilgili bir araştırma komisyonu kurulsun, araştıralım sıkıntı nedir diye. Ona da M H P ile AK Parti red oyu veriyor. İşte partili Cumhurbaşkanlığının yarattığı sıkıntılardan biri şu anki hükümetin, bakanlığın siyaset yapmasına yol açıyor. Bu adamın siyasetle ne işi var ya? Bu adam Milli Eğitim Bakanı değil mi? Bu adam niye siyaset yapıyor? Sadece bu adam mı? İçişleri Bakanlığı'ndan tutun, Dışişleri Bakanlığı'na kadar, her türlü Ulaştırma Bakanlığı'na kadar ne kadar bakanlık varsa on yedi bakanlık siyaset yapıyor. Normalde onların siyaset yapmaması gerekiyor. Bakın zaten en büyük yanlış burada doğuyor. Bakanlıklar Cumhurbaşkanlığı'nın kendi partisi için siyaset yapıyorlar. Kendi işlerini güçlerini bırakmışlar, siyasete odaklanmışlar. Ve yaparken de tarafsız olmuyorlar. Ne yazık ki. Çünkü kişiye soruyorlar. L G S ile ilgili sıkıntılar var diyorlar. Sıkıntı C H P diyor. Nereden biliyorsun ya C H P söylüyor. Bir de üstüne geri zekalıyı anlatır gibi anlatıyorum, yine anlamıyorlar diyor. Ya sen o kadar akıllı mısın insanlara geri zekalı diyorsun? Ya artık ben ne diyeceğimi anlamadım ya. Bir Milli Eğitim Bakanı'nın böyle bir üslup kullanması çok mu doğru? Tabii ki ya. İnsanlar şaşırıyor. Geçen yıl üç yüz elli kişi birinci vermişiz. Biz onda şüphelendik. E bu yıl yedi yüz on dokuz birinci verdik yani doğal olarak artık insanlar şüpheleniyor. Bu gayet normal bir şey. Biz bunu soracağız. Araştıracağız. Keşke sizin dediğiniz kadar eğitim seviyesi yüksek ve birinci çıkma olasılığı bu seviyede olsa. Biz istemez miyiz? Ama bunda bir bit yemi var diye de yani kafamızda soru işareti var. Ve bunun araştırılmasını istiyoruz. AK Parti, M H P izin vermiyor. Ki şahıs kendisi de kötü bir üslupla tepki gösteriyor. Buyurun bakın.
Bakana L G S'de nasıl aynı okullardan yedi yüz on dokuz öğrenci full çekti diye soruluyor. İddialara cevap vermek yerine suçluluk psikolojisiyle laf kaşarlığı yapıp C H P'den rüşvet
Yalnız bu formatta anlatan arkadaş gerçekten güzel anlatmış. Helal olsun.
yüzünden pis kokular geliyor diyerek konuyu değiştiriyor. Adam olup işini yapacağına sanki bakanlık koltuğunda değil de bir parti binasında oturuyormuş gibi siyaset yapıyor.
İşte benim kastettiğim konu bu. Bir Milli Eğitim Bakanı'nın bunu yapmaması lazım. Bir Milli Eğitim Bakanı'nın siyasetle alakası olmaması lazım. Sadece daha önce söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanı değil, herhangi bir parti bakanı bile olsa, herhangi bir bakan da olsa hükümetin siyasete girmemesi gerekiyordu ya. Cumhurbaşkanı ne zaman siyasete girdi, bakanlıklar tarafsızlığı sanki yok gibi. Yani bakanlıkların hiçbir şekilde tarafsız bir yanı olduğunu göremiyorum. Ya hatırlamıyor musunuz? İstanbul Belediye seçimlerinde on yedi bakan artı Cumhurbaşkanı dönüp AK Parti için oy topluyordu. O yetmiyordu. Bir de Alper Gezeravcı'yı da yanında gezdiriyorlardı. Şu uzaya çıkan arkadaş. elli beş milyon dolara uzaya çıktı. O konu da orada kapandı gitti zaten. Ona bir şey demiyoruz zaten. Onun için daha önce bir video çekmiştik, anlatmıştık. Futbol topuyla mı ne, beyzbol topuyla mı ne şey yapıyordu. Görev, görev bilmem kaç. Yani nasıl bir görevse artık topu sapan gibi çekip salıyordu. İşte böyle bir yörüngeye gitti. Şöyle bir yörüngeye gitti.
Sanki bizim işimiz gücümüz uzaya çıkıp beyzbol toplarıyla mı artık futbol toplarıyla mı deney yaptılar ya. Deney ekipmanları, uzaya çıkan bir insanın deney ekipmanı futbol topu olabilir mi arkadaşlar? Ya bunu insanlar yedi de izledi de bir ara aa uzaya çıktık da dediler. Neyse konumuz o değil, dediğim gibi konumuz Milli Eğitim Bakanı. Devam edelim.
Üstelik Cumhuriyet Halk Partililere geri zekalı deme hadsizliğini de
Sadece Cumhuriyet Halk Partililere de değil, mesela Zafer Partililer de merak ediyor. X bir Bağımsız Demokrat Parti de merak ediyor. Ya sonuçta yedi yüz yirmi birincinin çıkması L G S'de normal değil arkadaşım. Keşke öyle olsa. Keşke yedi yüz yirmi kişi verilen tüm soruları yapabilse. Ya biz yok mu diyoruz? İsteriz. Ama bu potansiyelin gerçekten şu an ülkemizde olduğunu düşünmüyoruz. E varsa ne mutlu bize. Ama yoksa neden bu sorular nasıl insanların eline geçti? İnsanlar bunu soruyor. Bir şekilde pis koku var derken bunu kastediyor. Sorular acaba çalındı mı? İnsanlar bunu sorarken kendisinin gösterdiği tepkilere baksanız.
gösteriyor. Sonra konu meclise taşınıyor ama A K P ve M H P'liler her zamanki gibi bu olayın araştırma önergesine red oyu veriyor.
Neden red verdiler? Araştırılsaydı. Hadi pis koku C H P'den çıkıyor eyvallah. Peki neden müsaade etmiyorsunuz araştırsınlar? Hadi müsaade edin de bir araştırsınlar da bakalım pis koku nereden geliyor öğrenelim. Kimin sıçtığını anlayalım.
Bu kadar kansızlık olmaz. Şehitler neden gazdan öldü diye soruyoruz, araştırılmasın diyorlar. Sorular çalınmış
Bakın meclis çok sıkıntılı bir süreç geçiriyor. İklim kanunu yasası bir anda oldu. Şehitlerle ilgili süreç araştırılsın deniyor, yok deniyor. Sınavlarla ilgili sorular araştırılsın diyoruz, yok deniyor. Yani doğru olması gereken problemi çözebilmek için araştırma komisyonunu her seferinde meclis yok diyecekse o meclis niye kuruldu? Her şeyi örtbas etmek için mi kuruldu? Şimdi sorular çalınmış deniyor, ona da yok diyor.
diyoruz, yine araştırılmasın diyorlar. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in geri zekalıya anlatır gibi anlatıyorum sözü devlet terbiyesiyle bağdaşmaz.
Neden devlet terbiyesiyle bağdaşmıyor biliyor musunuz? Bu kişinin nasıl profesör olduğu, nasıl ya doçent olduğu, nasıl dekan olduğu, ya bunlar bile bu süreci anlatan bir video daha var. Onu da paylaşacağım sizinle. Kendisi zaten Ekrem İmamoğlu'na laf atıyor diploması konusunda. Ekrem İmamoğlu çok güzel bir cevap veriyor. Onu da paylaşacağım sizinle.
Bir bakanın ağzından çıkan bu kibirli ve seviyesiz ifadeyi toplum haklı olarak reddeder.
Toplum olarak reddediyoruz değil mi arkadaşlar? Bugünkü Milli Eğitim Bakanı'na çekilen bu videonun sebebi Milli Eğitim Bakanı'nın kendisine bu konu hakkında çeki düzen vermesi lazım. Adab-ı maşerat denen bir şey var ya, koskoca Milli Eğitim Bakanısın. Eğitim verenlerin başında yöneticisin. Sen böyleysen eğitim verenlerin nasıl olur? Gerçi eğitim verenlerin de seni ne kadar seviyor o da yani tartışmaya açık bir konu.
Akılsız, düzeysiz ve tekinsiz Yusuf. Önce okullara sabun koy, sonra
Başta da söyledim. Yani okulların içinde hijyensizlik almış başını gidiyor. Mansur Yavaş sağ olsun okulları temizlemeye kalkınca Ankara Belediyesi'nin okulları temizlemesine müsaade etmiyor. Ya senin tuvaletinde sabun yok ya. Hastalık geziyor senin lavabolarda. Sen bunlara odaklanacağına ya iddia sürecindeyken bile sen dönüp diyorsun ki e işte yolsuzluk bitsin. Yolsuzluğun asıl kimin yaptığını biz çok iyi biliyoruz. Ya o Dino Park'ın nasıl yapıldığını, parsel parsel toprakların nasıl satıldığını biz de çok iyi biliyoruz. Halk da çok iyi biliyor. Yani dönüp böyle baklava kutusu yapmışsınız. Bunu artık AK Parti olarak siz bunu bir sembol haline getirdiniz ama ayakkabı kutusunu kimse unutmadı. yüz yirmi sekiz milyar doları da kimse unutmadı. Yani bunları biz unutmadık. Eğer gerçekten yolsuzluğu araştırıyorsan Yusuf Tekin bunları da araştır. O zaman patlamıştı bunlar ama kimsenin araştırılmasına müsaade edilmedi. Tabii ki o zamanlarda da mecliste yine yok çekildi.
Milli eğitimden gelen pis kokuları temizle. Sınavlarda şaibe, mülakatlarda torpil, okullarda ideolojik dayatma var. Bunların hesabını vermesi gereken kişi çıkıp halka hakaret ediyor. Bakanlık koltuğu siyaset meydanı değildir. Sen C H P'ye laf yetiştireceğine işini yap. Madem muhalefetle kavga etmek hevesindesin, o zaman parti rozeti takıp meydana çık. Ama o koltukta oturuyorsan her vatandaşa eşit mesafede olmak zorundasın.
Çok net söylenmiş. Sen Milli Eğitim Bakanlığı yapıyorsan siyasetle işin yok kardeşim. Eğer ki siyaset yapmak istiyorsan çık o koltuktan, bırak eğitimi yönetebilecek insanlar o koltuğa otursun. Seni o koltuğa oturan ne şartlar altında oturtmuş videonun devamında göreceğiz zaten.
Eğitimden şikayet eden herkese hakaret etmek kolay. Asıl mesele eğitimdeki çöküşe çözüm bulmak.
Bakın mesela burada Ekrem İmamoğlu'na laf yetiştirmeye çalışıyor işte kendi diploması üzerinden vesaire. Önce kendisini dinleyelim. Yani bir Milli Eğitim Bakanı'na yakışmayacak cümleler kullandığını bir dinleyelim. Ondan sonra Ekrem İmamoğlu'nu dinleyelim.
İmamoğlu'nun Türkçe okuduğunu anlayabilme yetisi olsaydı iyi bir üniversite kazanırdı. Hiç böyle katakulliye gerek kalmadan doğru düz
Belgede sahtecilik yapmış diyelim ki, bakın iddia sonucu diyorum. Yahu bu adamın belgesi otuz beş yıldır araştırılmadı da Cumhurbaşkanı olunca mı araştırıldı? Şimdi mi aklınıza geldi Milli Eğitim Bakanı? Bugüne kadar neredeydiniz? Doğru düzgün bir üniversite falan filan diyorsunuz ama e bakıyoruz ki bu adam mezun olalı otuz beş yıl olmuş. Sizin şimdi aklınıza geliyor diploması değil mi?
üniversite bitirirdi. Zaten üniversite tercihiyle ilgili süreçte de yaşananlar bunu gösteriyor. Türkçe okuduğunu anlama konusunda özürlü bir arkadaş.
Yani dönüp bir belediye başkanına bu kadar kötü bir üslup kullanıyorsa ben bu adama artık Milli Eğitim Bakanı demem kardeşim. Kendisi Milli Eğitim Bakanı olur ama benim bakanım olmaz.
De derim sana yani, seni oraya atayanın diplomasına bak önce derim ama o işe <laughs> girmem. Ama şuna girerim mesela. Şuna girerim. Bir e, Yusuf Bey bakan değil mi? Nasıl Yusuf Bey profesör
Az önce anlattım ya size bu adamın süreci nasıl ilerledi. Bakın bu konu hakkında Ekrem İmamoğlu çok güzel bir açıklama yapmış. Lütfen izleyin.
oldu? Bu ülkede profesör nasıl olunur vatandaşlarımız biliyor mu? beş yıl doçentlik kadrosunda kalmanız gerek. Peki Yusuf Bey beş yıl kaldı mı doçentlik kadrosunda? Kalmadı. Yusuf Bey sonra profesör oldu, ardından rektör oldu.
Nasıl? Rektör nasıl olunur? üç yıl profesör kalmanız lazım. üç yıl. Pat diye profesör,
Usulden bahseden adam durup dururken bir anda dekan, doçent, profesör, rektör her türlü süreci hızlı bir şekilde aşıp Milli Eğitim Bakanı oluyor. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı yapıyor onu.
pat diye rektör oldu. Nasıl oldu biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kırk sekiz saatliğine kararname yayınlandı. kırk sekiz saatliğine. kırk sekiz saatliğine kararname yazıldı. Kararnamede kırk sekiz günlük profesör rektör olarak atandı. O atandıktan sonra o kararname tekrar iptal edildi.
E bu e, görevi kötüye kullanmaya girmiyor mu? Ya muhalefetin her şeyine girdiniz, inine kadar girdiniz. Görevi kötüye kullanmak değil mi bu arkadaşlar? Ben size bırakıyorum ya, siz söyleyin.
Bunlar kararname çocukları. Bize, bize hak hukuk hatırlatıyorlar. Bunlar kararname çocukları.
Bir de en damga vurucu bir şey, hani L G S'de sorun yok diyordu ya arkadaşımız. L G S'de problem yok diyordu. Peki L G S'de problem yoksa M E B Bilgi İşlem Genel Müdürü Özgür Türk görevden neden alındı? Hem de tam L G S söz konusu olduktan sonra. Neden bu ana denk geldi? Demek ki L G S ile ilgili problemler vardır ki bu adamı da Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nü de tam bu süreçte siz görevden aldınız. Bağdaşıyor. İnsanın kafasına bu soru işaretleri geliyor. Sizler şeffaf bir şekilde açıklama yapmadığınız sürece insanların kafasında farklı sorular oluşacak. Neden? Araştırılmasına da müsaade etmiyorsunuz. Onu da mecliste yok çektiniz. Valla hiç kusura bakmayın ama ben hayatımda böyle bir Milli Eğitim Bakanı görmedim ve göreceğimi de sanmıyorum. Tarikatlarla işi olan bir Milli Eğitim Bakanı olabilir mi ya? Ya Kemalizmi eleştiren bir Milli Eğitim Bakanı olabilir mi ya? Atatürkçülüğü eleştiren bir Milli Eğitim Bakanı olabilir mi? Ya düşünün ya, Cumhuriyet'in kuruluş dönemi sürecini bilmeyen, laikliği eleştiren, laikliğe laf getiren bir Milli Eğitim Bakanı olabilir mi ya?
Audio Jungle. Audio Jungle.